Bayağı oldu değil mi?
Ne kadar oldu Ramazan Bey?
Ne kadar derken 2 ay falan, 2 ay falan olmuştur.
He? Ya şöyle söyleyeyim. 2 ay ne?
2 ay olmuştur.
Ya 2 ay önce siz ona dediniz ki bu uygulama bitmiştir kardeşim. Bu uygulamaya girmiyorsun dediniz ve siz uygulamaya girmediniz.
Hı hı.
Tamam.
Eşi tarafından ev tutulacak deni...
Ama ben de şunu anlamıyorum. Şimdi bu koca, siz kocanızdan hani bir psikopat gibi bahsediyorsunuz
Esra Hanım.
Hı hı.
ya. Sizin iddianız o.
Alkol içtiği zaman çok kötü oluyor Esra Hanım.
Gireceksin diyor. Senin şimdi normalde korkuyor ve girmen lazım.
Yok gireceksin değil Esra Hanım. Şu an eşimle görüşmüyorum.
Demek ki hayatım bak. Demek ki bazı şeyler senin iradende.
Uzaklaştırma. Gelemiyor eve.
Bunu kabul et.
Gelemiyor, evime gelemiyor. Baskı yapamıyor.
Sen bir cümleyle bu uygulamadan elini ayağını çekiyorsan sana birinin bir şey demesine gerek yok. Kendi iradenle girmeyeceksin.
Esra Hanım. Esra Hanım, ben pandemiden önce çalışıyordum.
Hayatım bu adam keriz mi?
Yok.
Hayır. Bu adam keriz mi?
Adam gibi adam.
Sizin gözünüzde keriz mi?
Adam gibi adam. Yok, benim gözümde değil.
Sizin telefonunuzda böyle kayıtlıydı.
Ali'nin gözünde.
Siz bu adama son vurgun yapacaktınız.
Ali'nin gözünde.
Ya Ramazan Bey çok özür diliyorum da.
Demek ki ben buraya çıktım Ramazan'ı seviyormuşum ki vurgun yapmayı düşünmemişim. Son vurgunu yapmadım. Buradayım şu an Esra Hanım.
Sizi bu şekilde kaydeden birini
Şimdi açmış olduğunuz boşanma davasında da bu yayın inşallah eşiniz götürür, delil olarak sunar. Siz tüm Türkiye'de eşinizin dışında beyefendiyi sevdiğinizi ilan ettiniz.
Sunsun. Evet.
Eğer siz daha fazla kusurluysanız açmış olduğunuz boşanma davanız reddedilecek.
siz seviyor musunuz Ramazan Bey?
İnşallah. Edilsin.
Edilecek, boşanamayacaksınız.
Edilsin. Edilsin. Ben yalnız yaşamaya devam ederim.
Siz seviyor musunuz Ramazan Bey?
Evli ve yalnız.
Evet.
Ha?
Evet.
Abi, ben tam cümleyi alayım. Ne evet?
Seviyorum evet.
Kimi seviyorsunuz?
Gülten Hanım'ı.
Biraz önce sevmiyorum dediniz.
Aşktan bahsediyor. Aşk başka bir şey, sevme başka bir şey.
Ne fark eder?
Fark eder.
Aslında şöyle aşk bu ilişkinin ilk zamanlarında olur, o tutkudur. O gidince sevgiye döner. Bunu mu anlatmaya çalışıyorsunuz?
Evet.
Bir an önce boşansın mı istiyorsunuz?
Hayır.
Ha?
Hayır. Adalet nasıl işliyorsa o şekilde boşansın.
İnşallah adalet her zaman yerini bulur da.
Yani.
Eşiniz şimdi yayına bağlansa ne der sizinle ilgili?
İstemiyorum bağlanmasını.
Ay ona sen karar veremezsin. Bitmiş gitmiş, boşanmış gitmişsin.
İstemiyorum.
Yayına bağlansa ne der?
İstemiyorum.
Hayatım ben telefonun ucunda demiyorum. Eşiniz yayına bağlansa sizinle ilgili ne der?
Hiçbir şey diyemez.
Şunu söyler mi? Ya Ramazan Gülten'e sahip çıkıyor. Bak bu uygulamadan Gülten'i korumuş. Ramazan iyi bir adamdır. Siz niye böyle şeyler söylüyorsunuz mu der? Yoksa der ki o Ramazan bıraksın başka birinin hayatını kurtarmayı, bizim hayatımızı mahvetti mi der?
Şimdi diyemez.
Niye?
Çünkü mahvetmedim.
Her şeyini aldı boşanırken. Siz rahat olun fazlası.
Mesela şimdi vazgeçebilir.
Mahvetmedim.
Gerekçeli karar yeni gelmiş. Eşim ATV'de Esra Erol'da programına katılmış. Tüm Türkiye'ye Gülten Hanım'ı sevdiğini söylüyor. Ben de boşanmaktan vazgeçtim diyebilir.
İnşallah öyle yaparlar.
Geçebilir.
Ya Kübra'nın olayında biliyorsunuz. Kübra hani eşi boşanmak istiyorum diyor ve bir anda ortadan biliyorsunuz.
Da boşanmak istiyorum diyor. Sonra bir öğreniyor ki aslında kocası başka bir hayat kurmuş, düzen kurmuş. O hanımefendi ilk kez böyle şeyleri belki yayın aracılığıyla duymuş olabilir. Niye korkuyorsunuz eşinizin yayına bağlanmasından?
Eşimden korkmuyorum. Çocuğum küçük olduğu için psikolojisinin bozulmasını istemiyorum.
Bozulur mu psikolojisi?
Evet bozulur.
Ne bozar onun psikolojisini?
Benim burada görmesi bozulur.
Niye bu uygulamalara giriyorsunuz Ramazan Bey? Şimdi normalde boşanana kadar, o boşanma sürecine kadar bir aile hayatınız var. Çocuğunuzun psikolojisini anladığım kadarıyla düşünen bir babasınız.
Evet. Evet.
Bu uygulamalarda niye bu kadar çok vakit geçirdiniz?
Vakit geçirmedim.
Hı?
Açtım bir ay oldu Gülten Hanım'ı tanıdım.
Tamam. Şimdi sizin evde bir hayat arkadaşınız var. Değil mi? Evlisiniz.
Onun alakası yok Gülten Hanım'ın.
Çok alakası var. Şimdi evlisiniz, kocanız var evde. Hani kadınlar hep şundan şikayet ediyor ki adam varla yok. Akşama kadar telefonda. Yani eşinizle, ailenizle vakit geçirmek yerine o uygulamanın ucundaki başka bir kadına niye bu kadar çok zamanınızı verdiniz?
Ve 15 yıl boyunca 15 yıl boyunca iyi vakit geçirdim ben. Güzel vakit geçirdim. Anlatamayacak şeyler var. Hayatım çok karanlık çünkü.
Çok karanlık.
Karanlık. Evet.
Nasıl karanlık? Ne karanlık ya?
Onu ben biliyorum.
Ha?
Burada açıklamak istemiyorum. Onu ben biliyorum.
Karanlık.
Evet.
Peki bu karanlıkta, bu kadar karanlığın içerisinde Gülten Hanım size ışık mı oldu?
Evet.
Boşandıktan sonraki kararınız nedir? Evlenecek misiniz?
Şu anda düşünmüyorum.
Hı?
Şu anda düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Peki Gülten Hanım'la anlaşıp mı programa çıkmasına karar verdiniz? Ben sizin danışıklı dövüş olduğunuzu düşünüyorum.
Hayır. Hayır.
Ha?
Hayır.
Yani Gülten ben programa çıkacağım, her şeyi anlatacağım dediğinde ortak kararınız mı?
Sen bilirsin dedim ben sadece. Hiçbir şey söylemedim.
Bunu size sordu mu?
Bana dedi, telefon açtı. Ben Esra Erol'a çıkacağım dedi. Sen bilirsin dedim. Başka hiçbir şey söylemedi.
Bu danışıklı ben bir an önce boşanayım.
Kendisi orada. Kendisi orada.
Hı?
Öyle bir şey demedi bana.
Hı.
Ne yapmaya gelmişim? Sen burada zaten...
Hayır,
Benimle tartışmaya senin
Esra Hanım bir dakika.
sen cevap verme.
Esra Hanım, bunun üzerine bir
hakkın yok. Bak
Şimdi
şey söylemek istiyorum.
sen bana laf söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen kimsin?
Bir şey söylemek istiyorum.
Esra Hanım'ı dinliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
normal şartlarda Gamzeciğim,
Gülten Hanım, ben o koltukta evet en doğal hakkım evlilik için geldim oturdum. Sizin gibi eşinize sadakatsizlik yapan bir kadın olarak o koltukta oturmadım. Bunu lütfen ayırt edin.
Bir saniye, bir saniye, bir dinle, bir dinle.
Anladınız mı? Bunu lütfen. Sapla samanı karıştırmayın.
Tam bir nasıl bir kadınsın?
Beni
şimdi normal Çıkar mısın dışarı? Bak seni çıkartırım dışarı.
Kolumu sıkma.
Lütfen.
Terbiyesizlik yapıyor ama ona neymiş?
Arkadaşlar. Bak burası sizin kişisel savaş alanınız değildir, bu bir. İkincisi, normal şartlarda bu soru sorulduğu zaman seninle alakalı bu bekarlıkla ilgili güleriz. Ama Gülten Hanım tarafından sorulduğu için imasının ve söyleminin farklı olduğunu biliyorum. O yüzden susacaksın. Cevap hayır. Hiç kimseye cevap vermeyeceksin bu anlamda. Sizin haddinize değildir. Sizin haddinize değildir. Siz kendinize gelin Gülten Hanım, kendi ellerinizle hayatınızı gerçekten mahvediyorsunuz. Mahvetmeye de devam ediyorsunuz. Aynı zamanda karşınızdaki Ramazan Bey'le de sonunuzun çok hayırlı olduğunu düşünmüyorum.
Olsun, Allah hakkımda hayırlısını nasip etsin.
Şu evlilik anlamında söylemiyorum. Bakın sonunuzun samimi bir şekilde çok hayırlı olduğunu asla düşünmüyorum.
Özür dilerim senden Esra Hanım.
Asla düşünmüyorum. Şimdi siz gidin, sakinleşin. Siz de arka taraftan alacağım. Buyurun.